Bahadır Özgür, altı Ekim iki bin yirmi beş, Halk T V nokta com nokta T R. Erdoğan'ın arkadaşına yeni sözleşme. Yıllardır tartışma konusu olan felaket projesinin önü açıldı. Zeytinburnu'nda Kazlıçeşme miting alanına komşu, deniz kıyısında kalan son devasa yeşil alanda deniz doldurularak mega yat limanı, A V M, lüks konut ve otel yapılacak. Proje, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın İmam Hatip'ten dostu Mehmet Emin Erkan'a ait. Ortağı ise Londra'da yeni kurulan Monismon Holding'in sahiplerinden Yunanistan vatandaşı Saja Jabbar Mutar Mutar. Aslında proje yeni değil. on sekiz yıl önce ihalesi yapıldığında büyük tartışmalara yol açtı. Sebebi hem bölgeye vereceği tahribat hem de ihalede yaşanan siyasi kayırmacılıktı. iki bin altı yılının Aralık ayında düzenlenen ihalede yaklaşık dört yüz bin metrekare kara, altı yüz bin metrekarede deniz dolgusu olmak üzere bir milyon metrekare yat limanı kurulup işletilmesi için kırk dokuz yıllığına kiralandı. İhaleyi Rönesans Koçhan Ortak Girişim Grubu kazandı. Yıllık kira bedeli on dört milyon dolardı. Koçhan'ın büyük ortağı ise o günlerde epey tartışma yaratmıştı. Bu kişi Erdoğan'ın İmam Hatip'ten yakın arkadaşı olan Erkan İnşaat'ın sahibi Mehmet Emin Erkan'dı. İşportacı olarak başladığı ticaret hayatında inşaatla sıçrama yapmıştı. Özellikle Çamlıca'da diktiği villalar ve lüks konutlar gündem olmuştu. İhaleyle ilgili bir diğer tartışma konusuysa sözleşmeyi onaylayacak olan Maliye Bakanlığı'nın koltuğunda o günlerde Kemal Unakıtan'ın oturmasıydı. Unakıtan'la Erkan komşuydu. İhale onaylandı ancak Türkiye Mimar Mühendis Odaları Birliği kıyı boyunca yeşil alan bütünlüğünün bozulduğu, deniz dolgusu ve benzeri gerekçelerle Turizm Bakanlığı tarafından hazırlanan imar planına dava açtı. Danıştay yürütmeyi durdurma kararı verdi. Proje hukuki süreçler, izinler, davalar derken gecikti. Bu sefer iki Mayıs iki bin on sekizde Turizm Bakanlığı sessiz sedasız yeni imar planını onayladı. Türkiye Mimar Mühendis Odaları Birliği bir kez daha planı yargıya taşıdı ama iki bin yirmi bir yılında Danıştay'dan onay çıktı. İşte uzun süredir ses seda çıkmayan bu devasa kompleks şimdi yeniden gündeme geldi. Üstelik yeni ortaklar, yeni sözleşme ve daha düşük bir kira bedeliyle. Projeyi yapacak olan Ataport Turizm Gayrimenkul Yatırım İnşaat A Ş, geçen Temmuz ayında Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Milli Emlak Genel Müdürlüğü'ne başvurdu. İsteği şuydu: Danıştay'daki dava sebebiyle dondurulan sözleşmenin Covid salgını da gözetilerek iki bin yirmi beş yılı sonunda başlatılması ve kira bedelinin de bu tarihten sonra geçerli olması. Ayrıca geçen sürede İ B B'nin arazinin bir kısmına park yapması sebebiyle kendilerine tahsis edilen bölümün azaldığı, dolayısıyla kira bedelinin de yeniden belirlenmesi.
Diğer talebi ise ihaleyi alan ortak girişim grubunun değiştiği, dolayısıyla sözleşmedeki yeni tarafın yüzde yirmi paya sahip Erkan İnşaat'la yüzde seksen paya sahip Saja Jabbar Mutar Mutar'ın olmasıydı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Milli Emlak Genel Müdürlüğü de süreyi iki bin yirmi birden başlatmayı ve yeni ortaklığı kabul etti. Ayrıca kırk dokuz yıllığına kiralanan alan için de toplam kira bedelini iki yüz doksan beş milyon lira olarak belirledi. Yani bugünkü kurla kira ilk ihaledeki bedelin yarısına indirildi. Böylece İstanbul'un nadir kalmış yeşil alana sahip bir kıyı bölgesi daha, üstelik denize de dolgu yapılarak betona gömülmesinin yolu açılmış oldu. Bahadır Özgür.